Türkiye'de şöyle bir alan açıldı önümüze. Dindarlığın ahlaksızlığından dindarlar muzdarip. Milliyetçiliğin tembelliğinden ve vizyonsuzluğundan milliyetçiler muzdarip. Cumhuriyetçiliğin, Cumhuriyet adına hassasiyet göstermesi gerekenlerin Cumhuriyeti yıkacak olanlarla beraberliğinden muzdarip. Kürtlerin hakları adına konuşan Kürtçülerin de şımarıklığından Kürtler muzdarip. Yani dolayısıyla bu heveslerin arkasında insanlar artık şöyle bir şey demeye ya da şöyle bir sükuneti dinlemeye çok meyilliler. Birlikte yaşayabilmek adına, güçlü bir ülkeyi kurabilmek adına, güçlü bir demokrasinin altında yaşamak adına, herkesin hukukuna itimat edeceği adaletli bir ülkede yaşamak adına, müreffeh bir ülkeyi kurup çocuklarımızla hayallerini kurabileceğimiz şartlarda bir gelecek inşa edebilmek adına bizi kim ortaklaştırabilire imkan açıldığını düşünüyorum ben. Dolayısıyla ben bu imkana konuşacağım. Şöyle bir şey yapmayacağım efendim. Yani hevesim şu, ben bir yönetim merkezi sunuyorum. Yani Türkiye'de bizden olanların bize benzeyenlerin değil, bizimle birlikte büyüyenlerin değil, bizim ekolden olanların değil, memleketine, milletine faydalı olanların, faydası olacak olanların kendisine, milletine hizmet imkanı bulacağı bir kaliteli yönetim merkezi.
O zaman.